Bismihi Subhanehu. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu ebeden daimen. Mukaddime. Risale-i Nur şahs-ı manevisinin mümessili muhteremi, ebedi Kur'an hakikatlerinin dellalı, mübelliği ve naşiri olan ve bütün şahsiyetini Risale-i Nur vasıtasıyla biiznillah ebede kadar istifade ve istifadaya medar bir şekilde devam ettiren üstadımız Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin meslek ve meşrebine dair Kur'an'dan ders aldığı çok muazzam bazı hakikatleri, hizmet-i imaniyede bulunan nur şakirtleri için daima tazelenen bir dersimiz ve her vakit temessük edeceğimiz değişmez düsturumuz, maddi manevi her türlü engeller karşısında muvaffakiyete, rızayı ilahiye isal edici, en ehemmiyetli rehberimiz manasıyla neşrediyoruz. Çünkü Risale-i Nur'un dairesi çok genişlemiş, çok muhtelif efkar ve mizaç sahipleri bu hizmet safında yer almışlardır. Elbette bütün efkar, kanaat, meslek ve meşrepler üstünde makam-ı sıddıkiyette yer tutmuş ve şahs-ı manevi Âl-i Beyt'in mümessili olarak hizmet-i Kur'aniyenin başına geçmiş, Üstad Bediüzzaman'ın azami ihlas, azami sadakat ve azami fedakarlık manasını ihtiva eden, gösteren ve işaret eden mesleğini nazara vermek lazım gelmektedir. Ta ki hizmet-i nuraniyede bulunacak Kur'an şakirtleri kıyamete kadar bu düsturlar muvacehesinde hareket etsinler. Muvaffakiyetin ve rızayı ilahiye nailiyetin ancak bu suretle mümkün olacağına kat'î kanaat getirsinler. Şimdi Camia-i İslamiye umumiyetle Risale-i Nur'da tecelli eden hakikati Kur'aniye'ye sarılmış bulunmaktadır. Hem nev-i beşerin dahi cazibedar siyaset hadiselerinin tevakkufu neticesinde rahmet-i ilahiye ile hakaiki Kur'aniye'ye yapışacağı emareleri görünüyor. Hem Kur'an'ın hak ve hakikate, akıl ve mantığa dayanan, delil ve hüccete istinad eden ve bütün meselelerini akla tespit ettiren bir kitab-ı mukaddes olduğunu, zeminin her tarafında ve kainat safahatında neşreden, ilan ve ispat eden Risale-i Nur, bugün alem-i İslam ve insaniyetin nazar-ı takdir ve tahsinini celbetmiş bulunuyor. Bu itibarla Risale-i Nur'un mazhar olduğu külli muvaffakiyet ve mahiyetinin ve Hazreti Üstad'ın mazhariyetinin esaslarını ifade etmek icap ediyor. Risale-i Nur hizmetinde tecelli eden rızayı ilahi ve tevfik nurlarının tevali ve devam etmesi için herhalde Hazreti Üstad Bediüzzaman'ın takip ettiği meslek ve meşrebi, yarım asra yaklaşan uzun bir hizmet devresinde muhtelif hadiseler, şiddetli tazikat ve hücumlar karşısında maddi ve manevi engeller içerisinde takındığı tavır, niyaz ve yaşadığı halet-i ruhiye ve gösterdiği azim ve sadakat gibi ahvali olan sıddıkiyet mesleğidir ki, nur talebeleri için ehemmiyetle bilinmek, anlaşılmak ve yaşanmak icap eder. Çok dikkatle üzerinde durulması, tefekkür edilmesi gereken bedihi bir hakikat vardır ki, o da şudur. Risalelerde, mektuplarda, lahikalarda defalarca yazıldığı gibi, mübarek üstadımıza müracaat edenler ve ziyarete gelen bütün ziyaretçiler, hemen umumiyetle daima görüyorlardı ki, üstadımız onların nazarlarını Risale-i Nur'a tevcih ediyordu. Acaba bunun sırrı hikmeti neydi? Mütemadiyen niçin bu noktada tahşidat yapıyordu? Evet, bu muazzam bir hakikattir ve Hazreti Bediüzzaman'a kafil bir muazzam hakikatin ifadesidir ki, dersimizi hakaiki Kur'aniye ve envar-ı imaniye hazinesi olan Risale-i Nur'dan aldığımız gibi, birbirimizle manevi münasebet, alaka, uhuvvet ve muhabbet düsturlarımızı da hep o Risale-i Nur'dan ders alacağız. Evet, bu zamanda, bu dehşetli ve cihanşumul hadiseler hengamında, Kur'an şakirtleri cüz'i ve külli, ferdi ve içtimai bütün ders ve ikazlarını Risale-i Nur'la tahsil edeceklerdir. Çünkü Kur'an'ın bu asra bakan veçhesini ve Resul-i Ekrem aleyhisselatü vesselam'ın bu zamandaki vezaif-i diniye tavrını külli bir manayla şimdi bu suretle Risale-i Nur'la görmüş, anlamış bulunuyoruz. Bu hizmet rehberindeki yazılar, bahisler, Risale-i Nur'un mektubat, lemalar, şualar, müdafalar ve lahika mektuplarından alınan ve Hizmet-i Nuriye'ye kısmen meslek-i Nuriye'ye temas eden kısımlardan ancak birer cüz'üdür. Risale-i Nur baştan başa bütün hakaik ve bahisleriyle, mektubat ve müdafaat, hepsi de bu asırda bir cadde-i kübra-i Kur'aniye olan bu sırat-ı müstakim ayne-i mücellasını beyan ve ifade ederler. Risale-i Nur müellifi muazzez üstadımız uzun yıllar boyunca Hizmet-i Nuriye'nin muhtelif safhalarında talebeleriyle birlikte maruz bırakıldığı çeşitli hallerde zaman ve zemine münasip ve o hallere muvafık ders, ikaz ve irşatlarda bulunmuştur. Risale-i Nur'daki hakaik nasıl ki doğrudan doğruya feyz-i Kur'an'dan mülhem hakaik-i imaniyedir, zaman ve zemine göre değişmez ebedi hakikatlerdir. O kutsi hakaikin ders ve taliminde, neşir ve ilanatında da hizmete taalluk eden irşad, ikaz, teşvik ve tergibi tazammun eden şu gelecek meseleler de herhalde değişmez dersler ve esasattır ki, nur talebeleri hayatın ve hizmetin muhtelif saha ve safhalarında onlardan istifade ederler, müşkilatlarını giderirler. Daha geniş istifade için bu hizmet rehberinin menbaı olan Külliyat-ı Nuriye ve Mektubatı mütalaa etmelidirler. Bu hizmet rehberi ancak o külli ve muazzam hakikatin bir küçük numunesidir. Bu rehberdeki bazı kısa bahisler ve cümlelerden derhal o bahis ve cümlelerin alındığı risalelere müracaatla meseleleri geniş ispat ve izahatla elde etmek, derk etmek lazımdır. Hizmet rehberinde esas umde ve hakaik, İhlas risaleleriyle uhuvvet risaleleridir. İhlas Risalesinin 15 günde bir defa okunmasının emredilmesiyle, sırrı ihlas ve uhuvvetin nur talebeleri mabeyninde bizzat istimalinin azameti ve ehemmiyeti anlaşılmaktadır. Bu hizmet rehberi, Külliyat-ı Nur'dan ve mektuplardan, İhlas ve Uhuvvet risalelerindeki düsturları ve esasları teyit ve takviye eden bahislerden müteşekkildir. Cenab-ı Erhamur Rahimîn'den Bütün esma-i hüsnasını şefaatçi yapıp niyaz ederiz ki bizleri sırrı ihlasa muvaffak eylesin. Amin. Nur talebeleri. Bismihi Sübhanehu. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu ebeden daimen. Ey kardeşlerim! Sizler biliyorsunuz ki bizim mesleğimizde benlik, enaniyet, şan ve şeref perdesi altında makam sahibi olmaktan öldürücü zehir gibi ondan kaçıyoruz. Onu ihsas eden halattan şiddetle içtinab ediyoruz. Elbette burada 6-7 sene gözünüzle ve 20 seneden beri tahkikatınızla anlamışsınız ki ben şahsıma karşı hürmet ve makam vermek istemiyorum. Sizleri o noktada şiddetle tekdir etmişim. Bana haddimden fazla mevki vermeyiniz diye sizden darılıyorum. Tarihçe-i Hayat 302. Said tam toprak gibi mahviyet ve terk-i enaniyet ve tevazu mutlakta bulunmak şarttır. Ta ki Risaletün Nur'u bulandırmasın, tesirini kırmasın. Kastamonu Lahikası 18. Sonra en zayıf bir damarı insaniye olan şan ve şeref ve rütbe noktasında bana çok elim bir tarzda o zayıf damarımı tutmak için emredilmiş ihanetler, tahkirler, damara dokunduracak işkenceler yaptılar, hiçbir şeye muvaffak olamadılar. Ve katiyen anladılar ki onların perestiş ettiği dünyanın şan-ı şerefini bir riyakarlık ve zararlı bir hotfuruşluk biliyoruz. Onların fevkalade ehemmiyet verdikleri hubbu cah ve şan ve şerefi dünyeviyeye beş para ehemmiyet vermiyoruz. Belki onları bu cihetle divane biliyoruz. Tarihçe-i Hayat 515. Bundan 30 sene evvel Cenab-ı Hakk'ın inayetiyle dünyanın muvakkat şan ve şerefinin ve enaniyetli hotfuruşluk ve şöhretperestliğin ne kadar zararlı ve ne kadar faydasız ve manasız olduğunu hadsiz şükür olsun ki Kur'an'ın feyziyle anlamış bir adam o zamandan beri bütün kuvvetiyle nefsi emmaresiyle mücadele edip mahviyetle benliği bırakmak ve tasannu ve riyakarlık yapmamak için Elden geldiği kadar çalıştığına, ona hizmet veya arkadaşlık edenler kat'î bildikleri ve şehadet ettikleri halde ve 20 seneden beri herkes kendi hakkında hoşlandığı ziyade hüsnü zan ve teveccühü naz ve şahsını methü senadan ve kendini manevi makam sahibi olduğunu bilmekten herkese muhalif olarak bütün kuvvetiyle kaçması ve hem has kardeşlerinin onun hakkındaki hüsnü zanlarını reddedip o halis kardeşlerinin hatırlarını kırması ve yazdığı cevabi mektuplarında onların onun hakkında medihlerini ve ziyade hüsnü zanlarını kırması ve kendini faziletten mahrum gösterip bütün fazileti Kur'an'ın tefsiri olan Risale-i Nur'a ve dolayısıyla Nur şakirtlerinin şahs-ı manevisine verip kendini adi bir hizmetkar bilmesi kat'î ispat ediyor ki, şahsını beğendirmeye çalışmadığı ve istemediği ve reddettiği halde Tarihçe-i Hayat 526. Hem bu yeni Said, eski Said gibi kendine hürmet ve teveccüh kazanmak ve şan ve şeref bulmak katiyen aleyhindedir, kabul etmez. Tarihçe-i Hayat 495. Ben nefsimi tebriye etmiyorum. Nefsim her fenalığı ister. Fakat şu fani dünyada, şu muvakkat misafirhanede, ihtiyarlık zamanında, kısa bir ömürde, az bir lezzet için ebedi, daimi hayatını ve saadet-i ebediyesini berbat etmek, ehli aklın ve zişurun kârı olmadığından, nefs-i emmarem ister istemez akla tabi olmuştur. Mektubat 68. Evet, nefsini beğenen ve nefsine itimat eden bedbahtır. Nefsinin ayıbını gören bahtiyardır. Mektubat 329. Medar-ı şeref tanıdığı bütün ecdadını ve medar-ı iftihar bildiği bütün geçmişlerini ve ruhen noktayı istinad telakki ettiği selef-i salihinin cadde-i nuranilerini terk edip, heveskârane, hevaperestane, riyakârane, şöhretperverane, bid'akârane işlerde ve harekatta bulunsa, manen bütün ehli hakikat ve ehli imanın nazarında en alçak mevkiye düşer. Mektubat 414.
Dördüncü hatvede küllü şeyin halikün illa vechehu dersini verdiği gibi nefs kendini serbest ve müstakil ve bizzat mevcut bilir. Ondan bir nevi rububiyet dava eder. Mabuduna karşı adavetkârane bir isyanı taşır. İşte gelecek şu hakikati derk etmekle ondan kurtulur. Hakikat şudur ki, her şey nefsinde manayı ismiyle fanidir, mefkuttur, hadistir, madumdur. Fakat manayı harfiyle ve Sani-i Zülcelal'in esmasına ayinedarlık cihetiyle ve vazifedarlık itibariyle şahittir, meşhuttur, vacittir, mevcuttur. Şu makamda tezkiyesi ve tathiri şudur ki, vücudunda adem, ademinde vücudu vardır. Yani kendini bilse, vücut verse, kainat kadar bir zulümat-ı adem içindedir. Yani vücudu şahsisine güvenip, mucid hakikiden gaflet etse, yıldız böceği gibi bir şahsi ziyayı vücudu, nihayetsiz zulümat-ı adem ve firaklar içinde bulunur, boğulur. Fakat enaniyeti bırakıp, bizzat nefsi hiç olduğunu ve mucid hakikinin bir ayni tecellisi bulunduğunu gördüğü vakit, bütün mevcudatı ve nihayetsiz bir vücudu kazanır. Zira bütün mevcudat, esmasının cilvelerine mazhar olan zat-ı vacibül vücudu bulan bir kalp, her şeyi bulur. Mektubat 460. Gaye-i hayal olmazsa veyahut nisyan veya tenasi edilse, ezhan enelere dönüp etrafında gezerler. Mektubat 472. Bir fikre davet, cumhur ulemanın kabulüne vabestedir. Yoksa davet bid'attir, reddedilir. Mektubat 470. İhsan-ı ilahiden fazla ihsan, ihsan değildir. Her şeyi olduğu gibi tavsif etmek gerektir. Mektubat 473. Cemaatte vahid-i sahih olmazsa, cem ve dam kesir darbı gibi küçültür. İnsanlarda sıhhat ve istikametle vahdet olmazsa, ziyadeleşmekle küçülür, bozuk olur, kıymetsiz olur. Mektubat 475. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Aziz Sıddık kardeşlerim, bil mukabele biz de Ramazanınızı tebrik ediyoruz. Rüyalarınız pek çok mübarektirler. İnşallah Cenab-ı Hak sizi büyük ihsanlara mazhar eyleyecek diye bir işarettir. Bence bu zamanda en büyük bir ihsan, bir vazife imanını kurtarmaktır. Başkaların imanına kuvvet verecek bir surette çalışmaktır. Sakın benlik ve gurura medar şeylerden çekin. Tevazu, mahviyet ve terk-i enaniyet bu zamanda ehli hakikate lazım ve elzemdir. Çünkü bu asırda en büyük tehlike benlikten ve hotfuruşluktan ileri geldiğinden ehli hak ve hakikat mahviyetkârane daima kusurunu görmek ve nefsini itham etmek gerektir. Sizin gibi ağır şerait içinde kahramancasına imanını ve ubudiyetini muhafaza etmesi büyük bir makamdır. Madem sizde büyük bir himmet ve kuvvetli bir iman var, tam bir ihlas ve tam bir mahviyetle sebatkârane Risale-i Nur'a şakirt ol. Ta binler, belki yüz binler şakirtlerin şirket-i maneviye-i uhreviyelerine hissedar ol. Ta senin hayırların, iyiliklerin cüz'iyetten çıkıp küllileşsin, ahirette tam kârlı bir ticaret olsun. Said Nursi, Tarihçe-i Hayat 482.